Selam beyler. Bunun on gün önce falan ben videosunu atmıştım. O yüzden tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmayacağım. Videoyu yapmamın sebebi kalıcılıkta değişiklik olması. Ben bunun videosunu attığımda toplam kokuyu alabildiğiniz süre beş saat, kalıcılık yedi saat demiştim. Dün ben bu parfümü kullandım arkadaşlar. iki sprey yaptım. Kokuyu alabildiğiniz süre on saat. Toplam kalıcılığı on üç saat oldu parfümün. Kaldıkça biliyorsunuz güzelleşiyor parfümler. Yani kalıcılık falan gayet güzel olmuş. Tam bir olması gerektiği gibi. Aslında fresh bir parfüm için on saat kalıcı olması gerçekten çok çok iyi bir şey. Şu parfümün bunun videosunu hatırlamıyorum arkadaşlar. İzlemedim. Kaç saat kalıyor dediğimi hatırlamıyorum. Ama şu anki kalıcılığını söyleyeyim. Tek spreyle on saat kalıcılığı var arkadaşlar. Tek bir sprey on saat gerçekten çok iyi. Yani şuradaki şuradaki parfümlerden şu zaten şu. Onu üstünüze sıktınız mı gitmiyor kokusu arkadaşlar. Eternal Oud. Salvo'yu dinlendiriyorum. Salvo'nun kalıcılığı pek hoşuma gitmedi. Şu en baştaki geçenlerde aldım zaten. Şu zaten onun videosunda söylüyordum maksimum dört saat diye. Onda çok bir değişiklik olmadı. Hatta hiç değişiklik olmadı. Hala kalıcı değil. O parfümü paldır küldür kör alış yapmanızı tavsiye etmiyorum. Neyse uzatmıyorum arkadaşlar. Gereğinden fazla uzadı bile zaten. Bilginiz olsun dedim öyle. Görüşürüz.